Fazla bina yapmayı ahlak haline getiren ne yazık ki müteahhitlerimiz de var. Bunu söyleyeyim. İki tane proje alıyor. Denetime gittiğinizde normal projeyi veriyor ama öbür tarafta da başka, yani inşaata gittiğinde de inşaat yaptığında başka projede iş yapıyor. Bunları biz gördük. 2000 metre inşaat ruhsatı alıp 4000 metre inşaat yapanlar da gördük. Anlatabiliyor muyum? Ve Adana'nın büyük bir bölümü de iskansız. Yani eski binalar değil, yeni binaların da çoğunun iskansız olduğunu görürsünüz. Nedeni şu arkadaşlar. Şimdi ruhsat alıyor ya müteahhit. Binayı yapıyor. Binayı bitirdikten sonra size iskana geliyor. Atıyorum 15 katlı bina yapmış. Dörder daireden 60 daire, 60 aile de oraya oturmuş oluyor. Siz tespit ediyorsunuz. Dairede fazlalık var. Binada fazlalık var. Ve doğal olarak iskan veremiyorsunuz. Hiçbir belediye başkanı fazla yapılmış binaya iskan verme riskine girmez, giremez. Büyük bir hukuki sorumluluktur. Ama müteahhit öyle yapıyor. Şimdi ben ne yaptım? Denetim firmalarını çağırdım. Müteahhitleri de çağırdım. Dedim ki arkadaşlar, siz ruhsat alıyorsunuz, binayı bitiriyorsunuz, binada fazlalık var, insanlar da orada oturuyor, İnsanlar oradayken yıkma şansı yok, parasını vermiş almış. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir olay. Bina 40 aile, 60 aile içindeyse nasıl yıkacaksınız binayı? Normalde yıkmanız lazım. Tabii insan var diye yıkamıyorsun. Dedim ki %10'da teyide geleceksiniz. Temel atılıyor ya, zemini bitirdikten sonra devam için teyit isteyeceksiniz. %50'yi bitirdiğinizde teyit isteyeceksiniz. Ve bunu biz Seyhan Belediyesi'nde oturtturduk. Akif abi buradan bilmiyorum. Onun devam ediyor olması lazım. Başka türlü yakalama şansınız yok. Anlatabiliyor muyum? Yani elbette herkesi kötü niyetli göremeyiz. Ama kötü niyetli insanlara göre de böyle bir uygulama ben öneriyorum arkadaşlar. Belki de yapıyorlardır. Şimdi arkadaşlar, büyükşehir fazla yapılan binaları gördüğü zaman, ben Oktay Bey buradan mı söylüyorum? Gözünüz açık olacak. Şüphelendiğiniz binayı hemen inceleyin. Ve o belediyeden ruhsatları isteyin. Ama istediğimiz ruhsatları ne yazık ki ilçe belediyeleri bize göndermiyor. Ya da geç gönderiyor. Bu olmaz. Bu olmaz. Mühürleyip mühürün söküldüğü binalar da var. İnşaatlar da var. Ben bunu için söylemiyorum. Ama bu uygulamayı biz yapmak zorundayız arkadaşlar. Orada bir vatandaşımız canı bile bizden sorun olmalı. Biz vicdanımızın rahat olmasını sağlayacak işlemler yapmalıyız. Bu uygulamayı yapacağız. Buradan arkadaşlara söylüyorum. Ruhsat geç verilirse binayı da mühürleyin. Yetkiniz var mı? Ruhsat verirken verin. İnceleyin, siz de işinizi görün. Zaten normal yapıyorsa bir sıkıntı yok. Fazla yapıyorsa birlikte müdahale etmemiz lazım. Bunu sağlarsak Adana'da iskansız bina kalmaz. Çünkü doğru bina olur.
Bakın inceleyin. Ben Seyhan'dayken binaların %50'sinden fazlasının iskansız olduğunu gördüm. Engelleyemezsiniz. Yapıyor adam. Çünkü. Tabii orada statik aldığı şeye göre mi yapıyor? Yani atıyorum 10 katlı bina yapmış. Ya da diyelim ki 2000 metrekare bina yapacak. Sonra 4000 metre yapıyor. Statiğin 2000 metre mi yapıyor, 4000 metre yapıyor. Onu incelemek lazım. Yani bunları kesinlikle incelemek lazım. Onu söyleyeyim. Şimdi nasıl bugün herhalde konuşmaya geçecek. Ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Bugün meclisten bir yasa geçecek. Afla ilgili. Borçların affıyla ilgili. Ben daha önce Fatma Başkan'a da, milletvekillerine de, Cumhur İttifakı'na dahil belediye şirketlerinin çok ciddi borçları var. Bunları ödeyebilmek için kesinlikle belediye gibi 120 ay yapılmalı. Eğer yine 36 ay çıkarlarsa hiç belediye, belediye şirketlerinin borcunu ödeyemez. Hele hele bu depremden sonra. İki, Adana'nın geliri 11 büyük şehrin geliri ciddi manada düşecek. Çünkü vergi gelirleri Temmuz'a ertelendi ve Adana'da bu ay beklediğimiz toplam vergi miktarı 4.2 ile 4.5 milyar olması gerekirken 1.7 milyar oldu arkadaşlar Adana'nın vergi geliri. Dolayısıyla sizin de aldığınız maliyenin payı bir kentte yatan vergilerden olduğuna göre Adana'nın gelirinin çok ciddi manada düşeceği anlamına gelir. Bu Hatay için geçerli, Kahramanmaraş için geçerli. Bunun yanı sıra bir ay otobüsleri arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı bedava taşıdık. Oradan 15-20 milyon gitti. Eğlence vergisi biliyorsunuz bir koşu olmadığı için ondan 15 milyon civarında gitti. Şimdi Vedat Bey'le görüştüm. Burada da size arz edeyim. Yani afetlerde vatandaşlarımıza yardımcı olabilmek lazım. Herkes bize mesaj atıyor işte su parasını almayın, elektrik parasını almayın, doğalgaz parasını almayın. Doğalgaz parasıyla elektrik parasına bizim gücümüz yetmez. O bizim dışımızda ama su parasıyla ilgili yardımcı olabiliriz. Almamak gibi bir yetkimiz yok elbette. Ama afetlerde indirim yapmak gibi bir yetkimiz var. Ben Vedat Bey'le konuşarak bir açıklama yaptım. Cumhur İttifakı'nın meclis üyeleriyle de görüşerek bir indirim yapacağız. Bunu da duyurmuş olayım. Tabii şöyle aslında indirim hani çok çok yani böyle çok dengede olmalı. Çünkü işçinin parasını vermelisiniz. Doğalgazın parasını ödemelisiniz. Elektriğin parasını ödemelisiniz. Bunlar da ciddi maliyet. Ek para olmayacağı için onu yaptık. Ondan da meclisten yardım bekliyoruz. Ben özellikle Sayın Bakan'a da arz ettim. Dedim ki, efendim bizim gelirlerimiz düşüyor. Bu gelirin telafisini düşünmemiz lazım. Çalışıyoruz dedi. Ben Cumhur İttifakı'ndan da bu talebi dile getirmesini yukarıya özellikle de istiyorum değerli arkadaşlar. Evet. Buyur Serdar Bey.